Yaklaşık bir ay sonra ülkemiz ciddi bir seçim sürecinde olacak ve bununla ilgili gerek seçimlerde görev alacak meslektaşlarımızın, gerekse sandıklarda müşahit olacak kişilerin bu bilgilerden yararlanması kendileri için çok faydalı olacaktır. Eğitimin amacı seçimde uygulanacak yasal mevzuat hakkında ayrıntılı bilgi vermek, sandık güvenliği ve itiraz sürecine ilişkin ayrıntılı bilgilerle sizleri aydınlatmak. Aynı zamanda eğitim süreci sona erdikten sonra aklınıza takılan, henüz cevaplanmamış bir sorunuz olursa da yine eğitimci meslektaşlarımıza bu konuları iletebilirsiniz. Şimdi kıymetli bilgilerini aktarmak üzere Sayın Özkan Yücel, Sayın Gamze Şimşek, Sayın Türkan Karakoç, kendileri İzmir Barosu'na bağlı meslektaşlarımız. Kıymetli bilgilerini bizimle paylaşacaklar. Aynı zamanda bu meslektaşlarımızı ayrıntılı tanıtımlarını ve haklarına bilgi vermek için Sayın Avukat Onursal Özbek'i mikrofona davet ediyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz çok önemli bir seçim var önümüzde. Yani hep her seçimde bu söyleniyor ama bir kez daha söyleyelim. Bu seçim 100 yıllık Cumhuriyet kazanımlarını, bu uğurda bir sürü hayat kaybetmiş insanın olduğu bir süreci düşünün. Bunların hepsini bizden geri almak isteyen bir yapıya karşı yapılan bir seçim. Tam anlamıyla ya Hero ya Mero seçimi. Bu seçimi biz avukatlar olarak çok önemsiyoruz. Buradaki kıymetli meslektaşlarımın da benim gözümde çok büyük önemi var. Çünkü avukatlığın iki yönü var. Bir kendi yaşamımızı sürdürdüğümüz profesyonel kısmı, bir de kamusal yönü. Buradaki meslektaşlarım bu kamusal yönü için buradalar ve gönüllülük esasıyla buradalar. Eminim seçimde de çok büyük yararları olacak. Burada bize eğitimi verecek meslektaşlarımı size tanıtacağım. Hepsinin meslektaşı olmaktan onur duyarım. İzmir Barosu'nun kıymetli mensupları. Avukat Gamze Şimşek, 2010 Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. 2012 yılından beri İzmir Barosu'na kayıtlı avukatlık yapmakta. 2018-2022 dönemi İzmir Barosu Disiplin Kurulu üyesi. 2018 yılından bu yana İzmir Barosu Staj Eğitim Merkezi'nde eğitmen, kurgusal duruşmalarda danışman, avukat ve tez kurullarında jüri üyesi olarak görev yapıyor. Ve İzmir Barosu'nun da şu anda yönetim kurulu üyesi. Avukat Özkan Yücel, 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. 2010-2014 dönemlerinde İzmir Barosu Yönetim Kurulu üyeliği yaptı. 2018-2022 yılları arasında da İzmir Barosu Başkanlığı yapmıştır. Halen de Barolar Birliği'nin İzmir delegesidir.
Avukat Türkan Karakoç, 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunudur. 2012-2014 dönemlerinde İzmir Barosu Yönetim Kurulu üyeliği yapmıştır. 2018-2022 yılları arasında Barolar Birliği İzmir Delegesidir. Halen de Barolar Birliği'nin Disiplin Kurulu üyesidir kendisi. Her üç eğitmenimiz de uzun süredir seçim çalışmalarında aktif katılıyorlar. Son olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ikinci seçiminde İzmir Barosu'nu organize ederek 150 meslektaşımızla birlikte seçimde görev aldılar. Tam anlamıyla bu konunun uzmanları, hatta bütün Türkiye'de de şu anda bu az sonra izleyeceğimiz eğitimi verecekler. Bundan sonrasını kendilerine bırakıyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Evet, önemi konusunda arkadaşlarımız söyledi söyleyeceklerini. Gerçekten önemli. Şu masum yaratıklara, şu masum canlara yükledikleri şeyler var. Trafoya girdiler falan diye. Seçim sonuçlarına ilişkin bir takım olumsuzluklara yükleyebilecek bir tek onları buldular. Ya da hiçbir şey olmadıysa bir şey oldu elbette dediler. Biz onlardan kaynaklanmadığını biliyoruz. O kara kedilerin kim olduğunu, çalan gidenlerin kim olduğunu biliyoruz. O yüzden bu kez kararlı bir biçimde sandıklarda kimseye oy kaptırmamak için avukatlar görev başında. Bugün burada biraz daha farklı olacak. Bu çalışmayı avukatlar için hazırladık aslında ama bugün biraz daha farklı olacak. Müşahitlerimiz de varmış anladığım kadarıyla, bize söyledikleri kadarıyla. Dilimiz döndüğünce size doğru da çevirmeye çalışacağız. Ne yapmak lazım, nasıl yapmak lazım? Bunların hepsini konuşacağız. Aklınıza takılan bir şey olursa araya girmek konusunda en ufak bir çekince taşımayın. Zamanlamayı boş verin. Sormak istediğiniz zaman sorun. Yanıtlayabiliyorsak yanıtlayalım. Olmazsa arada biz bir bakarız bulamadığımız şeylere, onu da bulamadıklarımızda tamamlayarak geliriz. Evet, şimdi seçim güvenliği çalışmasına nasıl başlasak? Size bir öykü anlatacağım. İki bacak, üç bacağa oturdu. İki bacak, bir bacağa yerken, dört bacak geldi, bir bacağı aldı. İki bacak, üç bacağı, dört bacağı savurdu, bir bacağı aldı. Ne dedim sizce? Aranızda var mı anlattığım öykünün neye ilişkin olduğunu söyleyebilecek biri?
Yok. Ben anlatamadım, o zaman bir kez daha anlatayım. İki bacak, üç bacağa oturdu. İki bacak, bir bacağı yerken dört bacak geldi, bir bacağı aldı. İki bacak, üç bacağı, dört bacağı savurdu, bir bacağı aldı. Şimdi olmuştur.
Evet.
Ne oldu?
Bir adam bir tabureye
Efendim? İki bacak bir bacağı yedi. Ne o iki bacak bir bacak?
Bir adam bir tabureye oturmuş.
Evet.
Bacak yerken bir kedi ya da köpek gelmiş. Adamın bacak yediği şeyi almaya çalışmış. O tabureyi onun üstüne atmış. Kendi yediğini kurtarmış gibi anlatıyor.
Harikasınız. Evet. Bu yanıt bu eğitim çalışmalarında hiç gelmemişti ama anlamayan arkadaşlar için ya ne söylüyor diye kafasından geçiren bu adam şimdi bir seçim çalışmasında ne anlatıyor diyenler için sorayım. Niye olmadı? İletişimde etkili olanın kültür seviyesi olduğu konusunda hemfikir miyiz? Hemfikir olanlar bir elini kaldırsın, bir göreyim. Evet, galiba hepimiz. Evet, eğitim düzeyi önemli midir iletişimde? Elleri görüyorum. Tamam. Geçmiş yaşanmışlıklar önem taşır mı? Evet, biraz diyenler var. Kararsızlığım içinde. Evet. Haklısınız. Çünkü biz aslında öğrendiğimiz her şeyi geçmiş deneyimlerimizden süzerek hayata geçiriyoruz. Bir çocuk düşünün. Çocuk düşünün. Sobaya yaklaştığında bir kez, hepimizin geçmişinde, çocukluğunda belki vardır. Sobaya yaklaşıp bir kez elini yaktığında artık sıcak bir nesneye yaklaştığı zaman bilinçaltı devreye giriyor. Geçmişte de sen sıcak bir şeye yaklaşmıştın, canın yanmıştı, şimdi yaklaşma. Öğrenme süreci de böyle ilerliyor aslında. Geçmişten gelen düşüncelerimizi, geçmişten de gelen yaşanmışlıklarımızı hayatımıza dahil etmekle ilgili bir süreci söylüyoruz. Şöyle anlatsaydım, tam da arkadaşımızın anlattığı gibi, deseydim ki size birazdan bir öykü anlatacağım. Resimleri verseydim parça parça. Burada iki bacak diyeceğim bir insan. Üç bacak diyeceğim bir tabure. Dört bacak diyeceğim bir kedi. Bir bacak diyeceğim tavuk deseydim. Kafanızda bir soru işareti kalır mıydı? Herhalde kalmazdı, değil mi? Bir kere daha öyle söyleyelim. Şimdi tekrar ediyorum. İki bacak, üç bacağa oturdu. Bir bacağı yerken dört bacak geldi, bir bacağı aldı. Üç bacak, İki bacak, üç bacağı savurdu, bir bacağı aldı. Kafanızda çok net bir biçimde öykü yerleşti değil mi? Tam da aslında böyle bir şeyi yaşıyoruz. O yüzden bir şeyi anlatmak istiyorsanız karşı tarafa, önemli olan onun kafasındaki resmin ne olabileceği konusunda bir fikre sahip olmak. O resmi oluşturmadıktan sonra yapacaklarınızın aslında bir anlamı kalmıyor. Hepimiz yaşamışızdır. Arkadaşlarımıza tarif ederiz. Eve gelecek, ilk defa geliyor. Alo. Ha, şu durakta in. Karşına bir park gelecek. Parkın sonundaki sokağa gir. Sokakta biraz ilerleyince bir market göreceksin. Marketin tam karşısı. Gayet açık anlattım değil mi? Efendim? Evet. Sorun yok. Arkadaşım bulur muhtemelen. Çünkü ben, evet, otobüsten o durakta indiğimde orada bir park olduğunu, parkın sonundaki sokaktan içeri girdiğinde marketin karşısındaki evin benim evim olduğunu biliyorum. Peki karşımdaki insan sizce ne anladı? Onun kafasında hangi resim var? Soruyu biraz ilerledim. Geldim, otobüs durağında indim. Kafamda park diye tarif ettiğim şey, içinde iki salıncağın bir tahterevallinin olduğu, bir kaydırağın olduğu küçük bir parktı. Ama ucu bucağı görünmeyen devasa bir parkla karşılaştım. Ne tarafa gideceğim? Oysa siz çok açık bir tarif yaptığınızı düşünmüştünüz ne tarafa gideceği ya da nereden gideceği konusunda. Ya kafasına göre bir yön seçip oradan devam etmeyi deneyecek, yanıla düzele bulacak ya da belki biraz daha şey. Alo, ya geldim ben parkın oradayım. Ama kocaman bir park, hangi tarafından gireceğim? Sokak neredeydi? Ha öyle mi? Park, tamam. Parkı sağına al, dümdüz yürü, hiçbir yere sapmadan. Parkın bitiminde sağda bir sokak gelecek karşına, sokağa gir, ilerle, hemen orada marketi göreceksin, marketin karşısındaki bina. Tamam mı? Artık bulur değil mi? Şimdi de bulamazsa arkadaşlık ilişkilerinizi bir gözden geçirin isterdim. Bulur. Sorun yok. Bulur. Sağ. Parkı sağıma aldım, yürüdüm. Parkın sonundaki sokağa girdim, sağdaki sokağa. Market bakıyorum, yok. Çünkü o market demişti. Benim aklımda hani o üçlü beşli rakamları olan marketlerden bir tanesi canlanmış olabilir. Oysa o bizim Ahmet Efendi'nin bakkal dükkanından bahsediyordu. Önünde üç su bidonu bulunan bakkal dükkanından bahsediyordu market derken. Onun için market oluyor. Onun tarif ettiği marketle benim yaşadığım market, benim anladığım market aynı şeye tekabül etmiyor.
Bir kez daha telefonla konuşmak zorundayım. Ya geldim, market falan yok bu sokağın içerisinde. Nerede bu? Ya görmüyor musun? İşte bak balkona çıktım. Şimdi gel gel bu tarafa doğru gel. Dur ben inip alıyorum seni. Yaşadınız mı? Çok yaşadık değil mi? Kabahat kimde? Efendim? Kabahat anlatan da diyenler. Anlatan da diyenler. Peki. Siz ikisinde dediniz. Anlamaya çalışan da diyenler. Yok, onda bir kişi. Keşke daha açık sorsaydım diyorsun. Peki. İkisinde de diyenler. Ne oldu peki? Neyi örtüştüremedik? Efendim? İletişimi örtüştüremedik. Karşılıklı birbirimizi anlayacak, fotoğrafları üst üste koyacak kareyi bir türlü oluşturamadık. Biz bir şeyi çok açık anlattığımızı düşünürken karşı taraf o şeyi o kadar net anlamadı. O da kendi kafasında bir başka şeyin tahayyülü içerisindeydi. Niye bütün bunları konuşuyoruz? Ya seçim çatışmasıyla ne alakası var diyebilirsiniz. Çok alakası var. Sevgili avukat arkadaşlar, o gün okullarda görevli olacaksınız. Onlarca sandık görevlisiyle, okul sorumlusuyla, kolluk görevlileriyle, yurttaşlarla karşı karşıya olacaksınız. Size bir şey soracaklar, sizden yanıt isteyecekler. Size bir şey soracaklar, söyleyecekler, doğrusunu bulmaya çalışacaklar ve onlara bir şey tarif etmek zorundasınız. Dilimizi, duruşumuzu, yaklaşımımızı ona göre belirlemek zorundayız ki o iletişimi sağlıklı bir biçimde kurabilelim. O yüzden böyle başladık. Evet. Seçimi konuşalım. İzmir Barosu'ndan geliyoruz. Arkadaşlarım söyledi. İzmir Barosu'nun Haziran ayından beri yaptığı bir çalışma bu. Geçtiğimiz yıl Haziran ayından beri, Haziran'a bu diyenler için bakın Haziran dedim, bir işler karıştı yine. Geçtiğimiz Haziran'dan beri yapıyoruz. Çünkü bir muradımız vardı. Seçim yapılamaz diyenlere, seçim olmaz diyenlere, seçimle gitmezler, seçimle sonuç alınamaz diyenlere bir umudu aşılamak derdindeydik. Ve dedik ki bu seçim yapılacak ve avukatlar tüm okullarda görev başında olacak. Niye? Kediler trafoya girmesin diye, bir şeyler olmasın diye. Oylarınız bize emanet dedik. Haziran'dan beri çalışıyoruz. Ve evet.
Seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Başa alalım.
Peki efendim. Değerli seyircilerimiz, curling, hokey ve paten hangi zeminde yapılan sporlardır?
Bir başa al istersen. Bir öncesine. Gelemedim.
Sporlardır? A. Buz, B. Çim, C. Toprak, D. Kum.
Burada seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki efendim. Değerli seyircilerimiz, curling, hokey ve paten hangi zeminde yapılan sporlardır? A. Buz, B. Çim, C. Toprak, D. Kum. Süre 10 saniye. Seyircilerimizin çok çok büyük bir çoğunluğu buz demiş.
Bir de %50 jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki efendim, yarı yarıya joker hakkında kullanıyor yarışmacımız ve yanlış olan ikinci cevap seçeneği çıkıyor.
D son kararım.
Kum.
D kum son kararım.
Hocam seyirci %91 buz demişti. Onu mu yanlış gördünüz acaba?
Şimdi esasında yok, %91 de şeyden dolayı paten kumda buz pateni.
Buz pateni. Deniz zaten adı üstünde.
Diğer curling'de diğer çimler üzerinde kumlar üzerinde.
Buz hokeyi, buz hokeyi. Curling, şöyle yuvarlak dairevi şeyler var, onu buzun üzerinde kaydırarak.
Evet.
Bir türlü de anlayamadığım, hep seyrettiğim.
Evet, biliyorum, şu an hatırladım yani.
Ne oldu sizce? Seyircilerin %91 ile verdiği yanıta inanmadı. Yarı yarıya seçeneğiyle gitti. Israrla kum seçeneğini tercih etti. Neden, bir yanıtı olan var mı buna? Efendim? Ön yargı dedi arkadaşım. Güzel, güzel, belki öyledir. Ön yargı diyen arkadaşlarımın cebine koysunlar onu. Sizce bu kişi eğitim düzeyi olarak, gözlerinizi bir kapatın şöyle, kapatın gözlerinizi. Bir düşünün. Eğitim düzeyi nedir bu kişinin? Peki bu kişi sizce hangi partiye oy vermiştir? Evet. 2017 yılında seçim güvenliği çalışmalarını yaparken İzmir Barosu'nda Görkem'e de buradan bir selam gönderelim. Bu slaytları, iletişime ilişkin bölümleri o hazırladı. Görkem Başaran isimli bir arkadaşımız. Sağ olsun bizimle paylaşmaktan çekinmedi. Orada bu slaytı kullanmıştı. Eğitim çalışmalarından birinde bir avukat arkadaşımız kalktı, dedi ki, benim lise öğretmenim.
Ha, dahası. Parti ismi vermeyeceğim ama kullandığı oyun rengini söyleyebilirim. İzmir gibi desem herhalde anlaşılır. Şimdi ön yargılarınızdaki utançla sizi baş başa bırakıyorum. Geri çekiliyorum. Buyurun.
Şimdi öncelikle güzel bir giriş oldu Özkan Başkanımla. Biraz daha sıkıcı yanları girecek eğitimin içerisine, eğlenceli yerler olduğu gibi. Bizim burada amacımız ne? Sandık güvenliği eğitimiyle ne hedefliyoruz? Orada görev alarak ne hedefliyoruz? Bu önemli bizler için. Öncelikle biz sandık kurullarının oluşumunu, oy, geçerli oy, geçersiz oy nedir? Bunları bilebilmeliyiz. Müşahit nedir, ne yapar? Şikayet nedir, itiraz nedir? Eğer biz bunları bilirsek orada görev aldığımızda müdahale edebiliriz. Sıralamayı bilirsek neyin yapılıp neyin yapılamadığını kontrol edebiliriz. O yüzden çok önemli ve bu amaçla hareket ediyoruz. Orayı kontrol edebilmek, bir yanlışlık olduğunda yanlışı fark edebilmek ve doğrusunun yapılması için ne yapacağımızı ortaya koymak için buradayız. Şöyle değiştirme şeyi var. Biz bunu 135 sayılı genelgeye göre, son haline göre güncelledik ve bunun üzerinden anlatımımıza geçelim. Şimdi sandık kurulu üyelerinin görevlerini tek tek anlatacağız ama ondan önce müşahit ve imzaya yetkili kişiler nedir ve nasıl görev yapacağız onu konuşalım. Şimdi müşahitler sandık alanında seçimin gözlemcisi olarak yer alan siyasi partilerin temsilcileri. Ama bu bir siyasi parti üyeliği değil. Yani biz